Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Güzergah listem bu şekilde. Konya, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Erzincan, Trabzon, Samsun, Zonguldak, Karadeniz boyu devam edilip evime devam edip memleketime döneceğim. Her ilde en azından iki aracı yapabilirim. Çünkü ücrette özelden vereceğim. Çünkü ben oralara gezmeye geliyorum. Ha, işinizi göreyim diye en azından iki araca bakabilirim. Çünkü ailemle de ilgileneceğim. Yani bu konuda da sizlere benden istirham, yani anlayış göstermenizi bekliyorum. Arkadaşlar iletişim numaram da bak şuraya yazıyorum. 0 536 810 810 81 21. Tamam mı arkadaşlar? İletişim no. Her ilde yani en azından iki araba yapabilirim. Fazla da yapamam. Bilginiz olsun. Aşırıya da gidemem. Güzergah listem bu şekilde. Ücretleri lütfen özelden vereceğim. Aparatlar konusunda da şu an 25-30 tane aparat yapıyorum. Yani 20 tane hemen hemen yapacağımı düşünüyorum. Çünkü yetiştirmeye uğraşacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Aparatların da fiyatlarını özelden vereceğim. Çünkü her şeye zam geldi. O zammı mecburiyetten de ben uygulamak zorundayım. Çünkü ben de bu malzemeyi bedavaya almıyorum arkadaşlar. Güzergah listem bu şekilde. Bilginiz olsun. Cep telefonum 0536 810 81 21 nolu hattan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde yol güzergahım. Yani beni de siz anlayın. Ben tatile gezmeye geliyorum buraları. İşiniz görülsün diye ben hani gruplara özel. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir, araçlarınız motorları soğuk olsun. İkincisi, benim yaptığım işlerde mesela performans artışı olsun, hız sabitlemesi olsun.
Eğer ki şayetinde beyinde arıza çıkarsa ben ücretimi alırım. Benim yaptığım iş haricinde farklı yerde arıza çıkarsa sensörde veyahut da ne bileyim başka yerde ben ücretimi alırım arkadaşlar. Ben size bunu söyleyeyim baştan peşin peşin. Bu bir. Yani bu da ikincisi. Üçüncüsü 3 adet en azından balata spreyi, 1 litre selülozik tiner istiyorum sizden. 3 adet balata spreyi, 1 litre selülozik tinerinizi hazır bulundurun evinizin önünde. Yani ben geldim hemen orada yapacağım. Kısa bir dönüş test yapacağız. Ondan sonra aracınızı teslim edip ben ücretimi alıp çeker giderim. Bunu da söyleyeyim. Ücret konusunda da özelden bana ulaşın. Numara da burada. Arkadaşlar hatta şöyle daha bir netleştireyim ben görüntüyü. Bulanık çıkıyor biraz. Dur bakayım. Evet. Biraz daha net oldu ışığı kapatınca. Şimdi bu konuda da hemfikir olalım. Fiyatı özelden vereceğim. Fiyat listesine. Araçlarınıza performans yapılır. Beyin arızası çıkarsa gri kapaklarda ve siyah kapaklarda artı bir de twin portlarda yani siyah motorlarda port arızası çıkarsa ona karışamam. Çünkü o konuda elektrikçilere veyahut da beyincilere götürüp yaptırın. Onları ben girmiyorum oralarına. Bilginiz olsun. Ama diğer konuda performans artışıyla bagaj aparatı isteyenler bana bu numaradan ulaşabilir. Takarım. Hemen yolun üstüne denk geldiği zaman takarım. Devam eder giderim. Aparatların fiyatları değişti. Performans artışı fiyatları değişti. Hız sabitlemenin aktif edilmesinin fiyatları değişti. Bilginiz olsun. Yani bu da usta sonra oraya varınca neden böyle bana şunu yapın demeyin. Ben çünkü oraya keyfi gezmeye geliyorum. Sizin işinizi görmeye geliyorum. Ayağınıza hizmet getiriyorum. Bana pazarlık etmeyin. Pazarlık edecek olduğunuz mu yaptırmayın. Bunu da baştan söyleyeyim. Ben uygun rakamları söylüyorum size. Hani daha kaliteli bir yerlerde yaptıracaksanız karar sizin. Bana hiç söylemenize gerek yok. Oralara yaptırabilirsiniz. Bunu da ben baştan peşin söyleyeyim. Bunu şimdi ben YouTube'a atacağım kanalıma. Buradan da linkleri size atacağım. Bu şekilde paylaştım size arkadaşlar. Benim diyeceklerim bunlar. Beni bir de son olarak WhatsApp, ben şimdi yazının altına WhatsApp, ondan sonra Facebook kanalımdan takip edin. Linklerini de atacağım, tüm linkleri. Beni oralardan takip edip ulaşabilirsiniz. İşte ben Konya'ya geliyorum. İşte ben ne diyeyim, Adana'ya geliyorum. İşte ben Gaziantep'e yaklaştım. İşte Şanlıurfa'ya yaklaştım diye böyle böyle anlık durumlar atacağım. Beni oralardan takip ederseniz, çünkü yola çıkanın işi belli olmuyor arkadaşlar. Ne olacağı ne gideceği belli olmadığı için bu şekilde ben size anlık bildiririm veyahut da benimle de iletişime geçerseniz, çünkü ben çocuklarımı gezdirmeye geliyorum. Bu arada hani sizin işiniz görülsün diye bu şekilde bir faydam dokunsun diye yapıyorum ama herkesin arabasını bir günde 10 tane araba yapmaya kalktım mı ben kusura bakma şey yapamam. İş yapamam. Çünkü ben oralara gezmeye geliyorum arkadaşlar. Lütfen siz de beni anlayışla karşılayın. Kaçıranlara olacak oldu mu da Kütahya'ya ayın 12'sinden sonra beklerim. İsteyenlere kapım açık. İşini hallederim. Beyin arızası çıkan arkadaşlar beyincilere götürürler, yaptırırlar. Veyahut da Kütahya'ya gelirlerse Kütahya'da ben yaparım. Yani yaptırırım beyinci arkadaşlara. Beni takipte kalın. Kanallarıma abone olmayı unutmayın. Opel Vectra C1, C2'ler, Astra G'ciler. Gerçi ben genelde Vectra'ya bakıyorum. Vectra'cılara söylüyorum bu konuda. Bilginiz olsun. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.